Kanalıma abone olmayan kullanıcılar kanalıma abone olup bildirimleri açarak ve Telegram grubumuza katılarak önemli gelişmelerden anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca destek olmak isterseniz katıl butonundan bana destek olabilirsiniz.
Selamlar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Lunacoin üzerine birkaç gelişmeden bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Tabii ki piyasadaki oynaklıklar devam ediyor. Luna'da korku, güven hala tam anlamıyla sağlanmış değil. Karamsarlık, tabii ki yatırımcılara korku sezme, manipülasyon olayları fazlasıyla devam etmekte. Bunların üzerine, gelişmeler üzerine biz de yorumlamalarımızı yapıyoruz arkadaşlar. Düşüncelerimizi sizlere aktarmaya çalışıyoruz. İlk olarak Rebels ekibinden ayrılan Rebels Ekber'in bir açıklaması söz konusu. Bunları göstermek istiyorum sizlere. Gördüğünüz gibi arkadaşlar burada 1,2 vergi artı yanık kabul etmemelerinin nedeni Terra Money ekosistemi hiç kullanılmamış olmalarındadır diye bir tweet atıyor arkadaşlar. Bildiğiniz üzere Rebels ekibinde de bunun üzerine, yakım üzerine çalışmalar sürdüren kişilerden bir tanesi Rebel Ekber'di. Ayrı olarak da günlük olarak kullandım ve hala Luna kullanıyorum. Devam etmiş. Tüm mapleri kullanmaya başlarsanız bir ay içerisinde paranızın %10'unu 20'sini kaybedersiniz diye de özellik olarak belirtmiş durumda. Tabi ekstra olarak şunu göstermek istiyorum sizlere arkadaşlar. Şundan bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Twitter'da bildiğiniz üzere CZ'nin 16 Eylül tarihinde benle olan selfie'nizi paylaşmak ister misiniz tarzı bir tweet'i vardı. Bunun üzerine çoğu insan CZ ile olan tweetlerini vesaire paylaşmaya başlamıştı. Tabii ki bu tweetlerin ardından bir tane tweet gördüm arkadaşlar ve bunları size paylaşmak istedim. Tabii ki bunun altında önemli nedenler yatabilir, yatmayabilir. Ama kendi fikrinizi tabii ki yorumlarda sizler de belirtebilirsiniz. Gördüğünüz üzere burada CZ'nin arkadaşlar arkada benim tahminime göre baştaki harfin Luna olduğunu düşünüyorum. Luna Public Relation diyor. Burada da Luna Halkla İlişkiler diye bir yere gidip CZ ile bir tweetini paylaşıyor Nikita kullanıcı adlı birisi. Burada arkadaşlar CZ'nin neden Luna Halkla İlişkiler binasında bulunduğu, neden burada bir fotoğraf çekindiği, burada bulunduğu, ne amaçla oraya gittiğini tabii ki bilmiyoruz. Bunları da çıkarımlarımızı, düşüncelerimizi, fikirlerimizi belirtebiliriz. Daha öncesinde de tabii ki çok fazla gündeme gelen olaylar vardı. Do Kwon ve CZ'nin Luna üzerine planlarının olduğu, manipülasyon olaylarının olduğuna yönelik çok fazla söylemler vardı. Bunlar da ister istemez fikirde canlandı, akılda canlandı diyebiliriz bu görüntülerden sonra. Tabii ki CZ'nin Luna üzerine, Luna Classic üzerine güzel o haberlerle bize gelmesi beklentilerimizin arasında. Tabii ki ama her olaya da hazır olmamız gerektiğini özellikle size vurgularım.
Son olarak da şöyle Do Kwon'un tweet'i var arkadaşlar. Bunu birkaç kişinin farklı yorumları var. Bunları da kendimce doğru buldum, olumlu buldum ve bunları da size aktarmak istedim arkadaşlar. Bir süredir konuşmaya başladı, TBH bir süredir konuşmaya başlamadı. Biraz kalori kesmem gerekiyor diyerek bir tweet'i vardı dün akşam saatlerinde. Bunu birkaç kişi arkadaşlar gerek yorumlarda olsun gerek de Telegram grubumuzda olsun bir arkadaşımızın paylaştığı olaya göre kalori kesmem gerekiyor kısmını yakım olarak düşünülerek söylediğini ve yakım için gönderme yaptığına yönelik söylentiler söz konusu. Tabi bunu ne amaçla yaptı, neden yaptı hiçbir bilemeyiz. Tabii ki Do Kwon'un sürprizlerle dolu dünyası olduğunu da biliyoruz sizlerle. Tabii ama bu kalori kesmem gerekiyor kısmını özel olarak yakıma yormuşlar arkadaşlar. Ben de bu düşünceyi olumlu buldum. Doğru olabilir diye düşünüyorum. Yine haberler, gelişmeler oldukça sizlere aktarmaya çalışacağım. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.